Güzel şeyler ama sen bunları yaptığın sürece emin ol bunun karşısını göremeyeceksin yani.
Duymak istemiyorsan çık git o zaman buradan.
Ya sen git, ben niye gideceğim?
Benim burada konuşmaya hakkım var.
Sen zaten inşallah gidersin. İnşallah gidersin.
Hoş gördüklerimiz bizi hor gördü. Madem çok yüz verdik, şimdi sıfırla çarpıp hiç ediyorum. Hiç ediyorum. Madem ki maddiyat konuşsaydı giderdi pahalı bir şey alırdı. Derdi ki Gökhan'ın gözüne gireyim. Gökhan da bana pahalı bir şey alsın. Pahalı bir şey alsın.
Bu sözlerin ardından halen Adnan'a talip misin?
Hayır değilim.
Hem Aykut'u kullandı hem de arkadaşlığımızı falan bitirdi.
Bu benim sessiz çığlığım ve sana son uyarım. Son uyarım.
Üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Senin bende doğrum bitti. Doğrum bitti.
Burası tiyatro salonu değil. Şovmenliğini başka yerde yap ve haddini bil. Haddini bil.
Kısmetse Olur haftanın finali Pazar akşamı Kanal D'de.